Ben Ramazan Dilek, Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümü 3. sınıf öğrencisiyim. Beden Eğitimi ve Spor Öğretmenliği Bölümünü 2018 yılında kazandım ve öğretmen olma yolunda şu an burada öğrenim görmekteyim. Basketbol oynuyorum. Basketbol branşında yaklaşık 8 yıldır çalışmalar sürdürüyorum. Okula başladığım günden beri spor takımına dahil oldum ve o günden beridir basketbol takımında yer alıyorum. Basketbol takımımız farklı bölümlerden öğrencileri de arasına dahil edebiliyor ve farklı şehirlerde belirlenen turnuvalarda görev alıyoruz. Okulumuzu temsil ediyoruz. Basketbol takımı olarak açık ve kapalı spor komplekslerimizde uygun olan süreler içerisinde antrenmanlarımızı sürdürüyoruz. Oyuncu sayımız 12 ve 15 arasında değişebiliyor, farklılık gösterebiliyor. Sakatlık yaşayan arkadaşlarımızın yerine yer alabilmeleri adına yedek olarak başka arkadaşlarımız bulunuyor. Yıl içerisinde spor kompleksimizde belirli çalışmalar sürdürüyoruz, antrenmanlar yapıyoruz. Bu antrenmanlar sonrasında da belirli tarihler arasında da farklı şehirlerde turnuvalarda yer alıyoruz. Türkiye Üniversite Federasyonu'nun düzenlediği ligde yer alıyoruz ve burada belirlenen tarihler arasında maçlarımızı sürdürüyoruz. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi olarak Türkiye Üniversiteler Federasyonu düzenlediği Süper Lig'e kadar yükselip orada faaliyet gösterdik, turnuvalarda yer aldık. Takıma katılmak için herhangi bir koşul yoktur. İsteyen herkes katılabilir. Bu spor ve bu takım farklı şehirlerde yer aldığımız turnuvalarda farklı ortamlarda bulunup farklı arkadaşlıklar edinmemize sağladı ve tabii ki sosyal anlamda da birçok aktivitede aktif olmamızı sağladı. Derslerimize de ekstra olarak katkı sağladığını düşünüyorum. Tekirdağ Namık Kemal Üniversitesi'ni tercih edecek ve basketbola ilgi duyan arkadaşlarımızı aramıza bekliyoruz.